Acı çekiyorum abi. Acı çekiyorum abi. Hiç çekmediğim kadar. Hiç çekmediğim kadar.
25 yıldır içiyorum bunu. Ben ona içimi döküyorum, o bana içinizdekileri gösteriyor. Ne olmuş yani gözlerimi parayla açtırdıysam, onlar gibi kör mü kalsaydım?
Gamzelerim bile dargınken bana nasıl güleyim ben sana? Eğlenme benimle gönül eğlendirme. Geçeceğin kadar geçtin sen benle dalganı. Dilemediğim kadar özür diledim ben senin huzurunda. Sarsıldı tüm hayallerim ama yıkılmadı çünkü temelinde ben varım. Senin olduğun yerlerde hiçbir zaman ben olamadım. Olamadığım için zaten bu şarkıyı yazmaktayım. Düşüneceksin kimi zaman ama paylanço oynayacaksın her zaman. Oynama benimle, oynama tek servetim olan hayallerimle. Uyan artık, aç gözlerini ve etrafına bakıp gör şimdi beni. Bense garip bir rapçi, belki de kimliği belirsiz bir kişi. Kalırdım hep tek kişi, bu işler aşk işi. Sevda ise kalbimde kalmış gizli bir işti. Neden sevmezlerdi? Neden bu insanlar hiç gülmezdi? Sevmeyen insanların kalpleri sadece bir toz lekesi. Evet, bugün yılbaşı, sevdamın üstünden bir yıl daha geçti. Geçmemeliydi, bu yıllar hiç bitmemeliydi. Benim için zaten o günden sonra zaman duruverdi, hiç ilerlemedi. Hiç ilerlemedi, hiç ilerlemedi, hiç ilerlemedi, hiç ilerlemedi, hiç ilerlemedi. Yine aldım elime kalemimi. Yazıyorum o kirli geçmişimi. Pek iyi ve güzel değildi ama benim geçmişimdi. Bak şimdi düzelttim ben kendimi. Değilim artık o piç biri. Severdim her seferinde seni ama hiç sevmedin sen beni. Bıraktım geçmişte her şeyimi. Her şeyimdin sen benim. Şimdi ise hiçbir şeyim. Ah bu benim eskilerim. Sen de her seferinde derdin. Yetmeyip de dile getirirdin. Şimdi söyle ne istersin ne vereyim. Ben hep gülmeyi severdim. Sonra seni özlerdim. Zamanımı hep böyle geçirdim. Ben de istemezdim ama hiç sevilmeyecek bir kızı sevdim. Vardı çevremde birkaç dost bildiğim. Onlar da benim şimdi hiçbir şeyim. Ben de sevmedim, inan çok özledim. Her seferinde mutlu olmanı istedim. Mutluluklar dilerim sana güzel sevdiğim.